Konuşmaya başlamanın çeşitli teknikleri. Hatip kürsüye çıkar çıkmaz dinleyicilerin hassas olduğu bir iki dakikalık sürece girer. Bu dakikalarda konuşmasının ilk cümleleri konunun ana tezine götürecek tarzdan olmalıdır. Özür dilemeyiniz. Konuşmanıza başlarken asla özür dileyerek başlamayınız. Eğer konuşmanıza özür dileyerek başlamayı düşünüyorsanız o konuşmayı hiç yapmayın ve yerinize oturun. Çünkü özür dilemeniz sizin beceriksizliğinizi ve kabiliyetsizliğinizi ifade eder. Konuşmaya hemen başlamayın. Kürsüye çıktığınızda konuşmaya hemen başlamak için acele etmeyin. İnsanlar sizin konuşmanızı dinlemek için sabırsızlıkla beklemiyorlar sonuçta. Her insanın kafasında bin bir türlü düşünce vardır. Kürsüye çıktığınızda hemen konuşmaya başlarsanız etkili bir konuşma olmaz. Bunu da şu şekilde çözebilirsiniz. Kürsüye çıktığınızda gözlerinizi dinleyicilerin üzerinde beş altı saniye kısaca gezdiriniz. Bu yaptığınız hareket dinleyicilerin dikkatini çekecektir ve dinleyiciler size odaklanacaktır. Toplantı başkanını asla ihmal etmeyiniz. Konuşmalarda başkanı ve konuk isimleri selamlarken dostça bir tavır takınmamız gerekir. Mesela muhterem başkan, hanımlar ve beyler gibi. Resmi hallerde ise sayın başkanım, Anayasa Mahkemesi muhterem başkanım, mahkeme üyeleri, hanımlar ve beyler gibi uzun selamlamalar yapılabilir. Konuşmaya giriş teknikleri. Konuşmaya giriş teknikleri duruma, zamana ve dinleyici kitlesine göre değişebilir. Konuşmalarınıza asla sayın büyüklerim, sevgili büyüklerim gibi ifadelerle başlamayın. Önce hepinizi sevgiyle selamlarım diye de başlamayın. Peki nasıl başlayacağız? Gelin birlikte bakalım. Hatip kendine muhalefet olan kişilerin arasında olduğu bir kitleye de konuşma yapabilir. Bunu samimi ve dostça bir dille yaparsa muhalefet dağılır ve muhaliflerin sizlere iyi niyetler beslemesi sağlanabilir. Dinleyicilerin hislerini okşayarak, onlarla şakalaşarak ya da uğradığınız bir hayal kırıklığını hemen itiraf ederek dostça bir tavır takınabilirsiniz. Konunuzu başlığınızın üzerinde durarak haşlayınız. Konu başlığınız konuşmaya girerken iyi bir başlangıç sözü olabilir. Bu dinleyicilerin sizin konuşmanızın devamını merak etmesini sağlayacaktır. Konunuzun ne olduğunu belirterek başlayınız. Giriş cümleniz dolaysız ve dosdoğru olmalıdır. Konuya bir düşüncenin yanlış olduğunu söyleyerek de girebilirsiniz. Konuşmayı gerektiren duruma temas ederek başlayınız. Dinleyicilerinizi konu alan sözler söyleyiniz. Şahsi ilişkilerinizle ortak bağlarınızın bulunduğunu söyleyebilirsiniz. Onlara iltifat edebilirsiniz ve onların fikirlerini benimsediğinizi belirtebilirsiniz. Konuşmanıza kendinizden bahsederek girebilirsiniz. Konuşmanıza humorla giriniz. Humor bir konuşmaya neler sağlar? Hatip ve dinleyicileri gevşetir. Hatip ve dinleyiciler arasında derhal temas kurulmasını mümkün kılar. Dinleyicilere hatibin kendisini önemli görmediğini gösterir. Dinleyicileri hatibi daha dikkatle dinlemeye sevk eder. Konuşmanıza humorla girmenin amacı hatiple dinleyiciler arasında Buzu kırmaktır. Konuşmanıza bir fıkrayla da girebilirsiniz. Konunuzla alakalı bir fıkrayı kendiniz yaşamış gibi anlatabilirsiniz. Konuşmanıza tesadüfi bir girişle de başlayabilirsiniz. Konuşmanıza merak uyandırarak giriniz. Konuşmanıza retorik bir sualle girebilirsiniz. Bu sayede dikkatleri üstünüze çekeceksiniz. Konuşmanıza bir şiirle girebilirsiniz ya da sözlerinize bir iktibasla başlayabilirsiniz. Bu sizin konunuzu destekleyen sözlerle konuşmanızı güçlü kılar. Konuşmanıza kendinizi olduğunuzdan aşağı göstererek başlayınız. Çünkü dinleyici sizin üstünlük tasladığınızı anlarsa sizi sevmeyebilir. Konuşmayı bitirmenin çeşitli yolları vardır. Bir konuşmanın bitiş sözleri konuşmanın etkileyiciliğinde büyük rol oynar. Ne kadar güzel bir enerjiyle bir konuşmaya başlasanız da bitişte enerjiniz düşükse konuşmanız etkili olmaz. Konuşmanızı mutlaka heyecan ve enerjiyle bitirin. Bir konuşmayı bitirirken dikkat edilecek hususlar. Nihayetlendirmeden bitirmeyiniz. Birisiyle konuşurken o birdenbire odadan çıksa ne hissederdiniz? Şaşırırdınız, öyle değil mi? O yüzden mutlaka konunuzu bitirerek konuşmanızı sona erdirin. İki defa bitirmeyiniz. Konuşmanızı tam bitirmeye niyetlenmişken tekrar konuşmaya başlayıp yeni konulara girmeyin. Kürsüden kaçmayınız. Konuşmanızın son bölümü çok önemlidir. Kürsüden ayrılırken konuşmanızı aceleci bir şekilde bitirmeye çalışmayın. Konuşmanızı bitirdikten sonra kürsüden ayrılabilirsiniz. Konuşmayı bitirmenin teknikleri vardır. Özetleyerek bitiriniz. Anlattıklarınızı özet bir şekilde bitişte anlatırsanız konuşmanız daha etkili olacaktır. Özetlemenizi bir cümle halinde de yapabilirsiniz. Özetleme yaparken daha önce kullandığınız kelimeleri ve cümleleri kullanmamaya çalışınız. His ve heyecanlara hitap ederek bitiriniz. Hatip bu yöntemlerle dinleyicileri etkiler ve güzel bir bitiş gerçekleştirir. Dinleyicileri harekete geçirebilirsiniz veyahut da onları bir inanca inandırarak bitirebilirsiniz. Dinleyicilere ne yapması gerektiğini söyleyebilirsiniz ya da ima edebilirsiniz. Bu taktik siz onları ikna edebildiğiniz sürece işe yarayacaktır. Tarihten büyük hadiselerden bahsederek konuşmanızı bitirebilirsiniz. Akademik konuları ilgi çekici bir şekle sokarak bitiriniz. Akademik bilgiler beni ilgilendirmez diye düşünen insanlara öyle bir konuşma yapın ki onların bu düşüncesi karşısında etkili bir konuşma yapasınız. Sözlerinize realist ifadelerle de son verebilirsiniz. Hangi tarafı tuttuğunuzu belli etmeden de bitirebilirsiniz. Kendinizle bağlantı kurarak bitiriniz. Konuşmaya başlarken kullandığımız bu taktik bitiş için de etkilidir. Dinleyicilerle samimi bir bağ kurar ve konuşmanızı çok etkili kılar. Retorik bir sualle bitiriniz. Konuşmanın sonunda dinleyicilere sorduğunuz bir soru aslında onları bir düşünceye yönlendirecektir ve konuşmanız hedefine ulaşır. Bir fıkrayla bitirebilirsiniz. Konuşmayı fıkra ya da bir hikaye ile bitirerek etkili kılabilirsiniz. Ama Fıkra veya hikayenizin konunuzun ana tezinden çıkmamasına dikkat etmelisiniz. Şiirle de bitirebilirsiniz. Konuşmanızı kısa bir şiirle bitirmeniz de etkili olacaktır. Giriş cümlelerinizle bağlantı kurabilirsiniz. Giriş cümlenize dönerek ona vurgu yaparak bitirebilirsiniz. Din adamları bu yöntemi sıklıkla kullanır. Bir iktibasla bitiriniz. Konuyla ilgili bir iktibas bitiş için muazzam bir kaynaktır. Humorla bitiriniz. Humor genellikle konuşmanın girişinde kullanılır. Eğer humorla konuşma bitirecekseniz dikkatli olun. Konuşmanızın ana tezinden ayrılmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz.